Ne oldu, buldun mu?
Nerede buldun bu? Yok. Ya vicdan ben ne yapacağım ha? Bittim ben, yemin ederim bittim ya. Ben Hülya Hanım'a ne söyleyeceğim ha? Hadi söylemesini geçtim. Ben bu heykelin parasını nasıl ödeyeceğim vicdan?
Biz o kadar parayı nereden bulacağız Yaşar?
Ben de onu diyorum işte. Bilmiyorum nereden bulacağımızı.
Bak benim aklıma bir şey geldi. Mesela sen bu kaos heykelinden aynısından yapsan. Kız bir bak. Sen bunun nasıl yapıldığını biliyorsun. Aynısını yapsan.
Ya yapamam.
Niye?
Ya yapamam vicdan, yapamam. Ben o kadına yalan söyleyemem. Ya kadının bize o kadar iyiliği dokunmuş ya. Ben gideceğim gerçeği söyleyeceğim işte. Anam diyeceğim, hurdacı diyeceğim, bir şey diyeceğim yani. Ee, Hülya Hanım e, bir aksilik oldu da ben kaosu teslim edemedim.
Sakın Kaos'un başına bir şey geldi deme.
Benim kaynanam kaosu hurdacıya vermiş.
Ne? Benim yaptığım şeyi nasıl hurdacıya verir?
Allah bir aksiliktir olmuş Hülya Hanım.
Sen bana bunu nasıl yaptın Yaşar? Sen bana bunu nasıl yaptın?
Ne yapıyorsun? Ne oldu?
Ya ne oldusu mu var vicdan, Allah'ını seversen yemin ederim kabus görüyorum ya. Vicdan ben Hülya Hanım'a ne diyeceğim ha? Yani var ya ölsem, bak yeminle ölsem iyidir.
Öyle deme şimdi. O zaman sen bu heykeli yapacaksın Yaşar, başka çare yok.
Yapamam vicdan. Yapamam gülüm.
Ya neden? Yaşar sen bana demedin mi ben hepsinin nasıl yapıldığını gördüm. Hepsini ben de yapabiliyorum demedin mi? Dedin. Demedin mi?
Olur mu dersin?
Tabii ki olur. Tabii ki de. Sergide ne o? Seni kuaförtör zannettiler.
Küratör.
Neredeyse. Yaşar bak sen benim kocamsın diye demiyorum. Sen çok becerikli bir adamsın. Gerçekten. Vallahi. Sen bunların imalatını falan hepsini biliyorsun. He?
Yapar mıyım?
Tabii ki. Tabii ki. Bir kere bak ben buraya yazıyorum, sen daha güzelini yaparsın.
Yapamam vicdan ben ya.
Ya sen bana inanmıyor musun? Sen bana güvenmiyor musun?
Ya gülüm sana niye güvenmeyeyim de bu nasıl olacak bu iş?
Şöyle olacak.
Hı.
Vallahi. Vallahi billahi aynısı. Kız bir de yapamam dedi. Vallahi eskisinden güzel olmuş ya.
Bizden Allah'ını seversen aynısı deyip durma şuna ya. Zaten benim aklım gidip gidip geliyor ha.
Ne kızıyorsun ya? Kötü bir şey mi dedim? Eskisinden güzel, benziyor işte.
Ya gülüm. Benziyor, benziyor ama aynısı değil işte ya. Zaten bu işin alameti farikası da bu. Bir yaptığın öbür yaptığına benzemiyor. Ünik oluyor dediydi Hülya Hanım.
E neyse ne oluyor. Götürsen bunu pazartesi sahibine ver. Allah aşkına ya. Allah aşkına dua edelim. Anlamazsınlar Yaşar. Şu işten bir kurtulalım. Ben başka bir şey istemiyorum ya.
Vallahi bize ananı bundan bir gün uzak tut. Biz sıkıntılarımızdan kurtuluruz.
Gönderdim ben anam kardeşime gönderdim ben pazartesiye kadar.
Şunu başımıza bir iş gelmeden sağ salim sahibine teslim edeyim, rahat edeceğim ya.
İnşallah, inşallah.
Allah'ıma Hülya Hanım arıyor. <clears throat> Alo?
Yaşar beni aramışsın. Bir problem yok değil mi? Kaosu teslim edebildin mi?
Teslim ettin mi diye soruyor.
Ettik, ettik, ettik.
Ee, tabii tabii bir sorun yok Hülya Hanım. Teslim ettik.
Oha! Oğlum harbiden elli bin dolar lan bu.
Oğlum millette para çok. Nasıl yiyeceğini bilemiyor. Bu ne? Şş, ağır mıdır bu meret?
Yaşar tek başına taşıyordu. Biz iki kişiyiz.
Ne oldu?
Dur bakayım.
Ne oldu kız? Yaşar ne yapıyorsun ya?
Vallahi vicdan kaosumu sağlam kazığa bağlıyorum. Tamam.
Allah rahatlık versin.
Sana da.
Kız kalk. Kalk kız bu. Kalk bu heykel gene yok ya.
Ne heykeli kız?
Kız bu çakmak ağaç gene yok ya. Kalk Yaşar. Kalk vallahi kalk ya.
Kaos.
Kalk Allah kahretsin.
La kaos ne? Ananım. Kaos. Yok. Allah yok. Vicdan yok. Kız yok. Bizden kaos yok. Kaos!
Oğlum aldık biz bu elli bin dolarlık şeyde ne yapacağız bunu biz?
E bir tarafına sokarsın.
Var ya, ya şimdi uçan tekme ya. Nerede satacağız oğlum bunu?
Oğlum nerede satılıyorsa götürüp satacağız işte.
Nerede satılıyor bu?
E ben lan konuşturuyorum ben. Nerede satılacak oğlum? Sanatçıda falan.
Hangi sanatçı lan?
Oğlum resimlerin satıldığı dükkanlar var ya, heykellerin de satıldığı dükkanlar vardır. Bulacağız bir dükkan, satacağız.
Ha.
Yemin ederim delireceğim vicdan vallahi ya. Ya nereye gider bu heykel ya? Ha? Bak rüya görüyorum de kabus de. At tokat önemli. At tokat. Oh. Kız niye vurdun?
Kendine gel ya. Tamam şey.
Nerede bu heykel?
Kız ben her yeri kilitledim. Vallahi kilitledim Yaşar, ben bilmiyorum ya.
Ya vicdan kilitledi de. Nereye gider bu heykel ya? İkincisini de kaybettik. İşsiz güçsüz kalacağım ya. Ben kadına ne diyeceğim?
Tamam kız korkuyorum, yapma öyle ya.
Oğlum var lan burada heykel.
Ha.
Aa, her yere heykel.
<laughs>
Buyurun, yardımcı olabilir miyim?
Selamun aleyküm. Biz ee, heykel bakıyoruz.
Heykel mi bakıyorsunuz?
Böyle karman çorman olanlardan var mı elinizde? Yani varsa kaç olur?
Elimizde hiç satılık heykel kalmadı.
E bunlar ne var işte?
Onlar sergi için ve hepsinin sahipleri var.
Bir şey soracağım. Olsa kaça olur bu mesela?
Olmayan şeyin fiyatını da vermiyoruz beyler. İyi günler. Kemal, arkadaşlara yolu gösterir misin?
Tabii, buyurun.
Senin tipini var.
Bir dakika ya. Bu nasıl muamele? Bir dakika hocam ya.
Tamam biz biliyoruz yolu ya. Ulan İbneye bak resmen kovdu bizi ya.
Adam haklı oğlum. Bizde heykel alıcısı tipi yok ki.
Oğlum heykel alıcısı diye bir tip mi var lan?
Var tabii lan. Allah Allah. Şu haline kılığına bak. Bak, bak şuna bak. Kim inanır lan bizim elli bin dolarlık heykel sahibi olduğumuza? İnanmadı zaten.
O zaman abicim biz de paçayı ona göre düzeltiriz. Gel.
Ne yapacağım kız ben? Allah resmen belamı veriyor benim. Ne yapacağım ben?
Yaşar bak. Bir tane daha yaparsın.
Ne diyorsun kız sen?
Bir tane yaptın, bir tane daha yaparsın.
Vakit yok. Hülya Hanım bugün döner.
Sen bana göstertirsin, tamam mı? Ben de sana yardım ederim. El birliğiyle yaparız biz Yaşar. Kız öyle bakma Allah aşkına, ben korkuyorum ya. Yaparız. He? Yaşar.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hayırlı işler abicim.
Sağ olun.
Bizim elimizde böyle bir Hülya Başarangiloğlu heykeli var. Biz bunu bir okutma, e, elden çıkartalım diyoruz. Ne yapabiliriz?
Açık söylemek gerekirse ben bunu şimdi babama aldım. Ama sevmedim. Isınmadı.
Çok acayip oldu adam yani. Böyle heykeli görünce bir böyle bir terslendi falan. Karmaşık duygular falan oldu. Böyle bir pis oldu yani.
Geçmiş olsun. Hülya Hanım çok popüler modern sanatçılarımızdan biridir. Ee, zahmet edip bırakırsanız ilgilenen birkaç kişiyi arayabilirim.
Tabii bırakırız biz.
Ya yeminle zaten hiç kullanılmadı. Sıfır sayılır.
On numara abicim, çaça. Kaportada çizik yok, öyle diyeyim.
Çeçe.
Ayıptır sorması, bu aralar heykeller kaçtan gidiyor misal?
Fiyat konusunu alıcı çıktıktan sonra belirleriz.
Anladım.
Ee, peki bu eser Hülya Hanım'ın kübistik döneminden mi yoksa fütürist eserlerinden mi?
Buyur.
Heykel diyorum. Kübistik mi, fütüristik mi? Pardon, şuna bakıp geliyorum.
Oğlum herif çalışmadığımız yerden sordu ya.
Yürü lan yürü. Sanat konusunda mal olduğumuzu anlamasın, çalışıp gelelim yürü.